Fenerbahçe, Samsunspor'un Hollandalı futbolcusu Anthony Musaba'nın transferinde mutlu sona ulaştı. Yaklaşık altı milyon euroluk serbest kalma bedeli iki Ocak'ta yatırılan yirmi beş yaşındaki kanat oyuncusuna, üç Ocak'ta lisans çıkarıldı. Fenerbahçe, iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonu ikinci transfer ve tescil döneminde kadrosuna ilk takviyeyi gerçekleştirdi. Transfer için yaklaşık altı milyon euro serbest kalma bedeli ödendi. Transfer T F F'ye bildirildi. Sarı lacivertliler, Samsunspor'un sezon başında bir milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Anthony Musaba'nın transferini Türkiye Futbol Federasyonu'na, T F F, bildirdi. dört virgül beş yıllık sözleşme, T F F resmi sitesinde yer alan bilgilere göre, yirmi iki maçta altı gol ve dört asistlik performans sergileyen yirmi beş yaşındaki futbolcu ile dört virgül beş yıllık sözleşme, otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar imzaladı. Anthony Musaba'nın transfer ve sözleşme bilgileri.